Evet hanımlar, puanımızı verdik.
Evet.
Evet.
Heyecanlıyız. Kimden başlasak acaba? Gamze, senden başlayalım.
Olur, başlayalım.
Heh?
Olur, başlayalım.
Tamam o zaman. Önce nedenlerini söyle, ardından da puanını.
Ee, tabii. Dilan arkadaşım, her şey için öncelikle teşekkür ederim. Ee, ben misafirperverliğini beğendim.
Rica ederim.
Hı hı.
İkramlıklarını da beğendim. Ee, benim evimi kendi evinize benzettiniz ama tamamen çok farklıydı iki evler. Ee, tarzımız da benzemiyor.
Tarzımızı benzettim. Evimiz değil.
Ben benzetemedim.
Hı hı.
O zaman puanımız kaç Dilan için?
Üzülerek üç veriyorum.
Oo.
Nasıl, memnun musun?
Benim evime de üç gelmişti.
Hı?
Bu evde benim
Hayır, memnun değilim tabii ki de. Ya, beklemiyordum.
Hı hı.
Ee, üçlük bir ev olduğunu da düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun ama sana da mı üç
Asla düşünmüyorum.
Benim evime üç verilmişti.
vermişti? Öyle mi?
Benim evim asıl üç puanlık bir ev değil. Bu ev, bu eve de üç çok diye düşünüyorum.
Sen ne düşünüyorsun Gamze?
Ben e, senin tarzınla kendi tarzımı da benzetemediğim için evlerde senin de eksikliklerin vardı.
Hı
O şekilde üç verdim.
Beğenmedi. Demek ki senin ona göre.
Evet.
Sen ne seviyorsun? Avantgard, daha taşlı, tuşlu.
Avantgard, klasik.
hı.
Evet.
Spor sevmiyorsun. Burayı da benzetemedi.
Evet.
Evet. Peki. O zaman Melda'ya dönmek istiyorum.
Oh.
Tamam. Seve seve açarım. Açıyorum. Bir. Ne oldu Dilan? Şok mu oldun bir puanını görünce? Daha çok şok olursun sen.
O zaman
Eksi olsaydı eksi olacaktı.
Yok ya, o kadar da değil.
O kadar olacak.
peki neden bir?
Neden bir? Ee, gerçekten evini beğenmedim.
Hı hı.
Hı hı.
Oturma odasını beğenmedim. Tülünü beğenmedim. Mutfağında zaten yorum yapılacak bir şey bulamadım artık yani.
Hı hı.
Ee, kavanozlardan sonra orayı es geçiyorum. Ee, sadece yatak odasında dolabını beğendim. Bir de içli köftesini beğendim.
Evet.
Onun için bir verdim.
Onun için bir vermiş sana.
Bekliyordum zaten.
Hı.
Eksi olsaydı eksi de verirdi dediğim gibi.
Eksi vermezdim, bir verirdim.
Senden her şeyi bekliyorum.
Siz beni yorumlayamazsınız bak.
Ya buraya oturmaya gelmedik. Yorumlarım tabii ki de. Buna sen karar veremezsin.
Benim verdiğim puanı sen yorumlayamazsın.
Karar veremezsin.
Bu da benim tercihim, bu da benim kararım.
Bana emir de veremezsin. Tamam.
Benim verdiğim puanı sen yorumlayamazsın.
Yorumlarım. Halk görecek.
Senin evini de görecekler, benim evimi de izleyin arkadaşlar. Arkadaşın evini de izleyin.
Evet.
Lütfen yorumlarınızı da bekliyorum.
Her şeyim de vardı. Her şeyim de vardı.
Hiç de kusura bakma.
Eksikti, eksiktin.
Bir geline göre düğünümden tut, kahvemden tut, nişanımdan tut, kınamdan tut, bindallığımdan tut, evimden tut, ikram.
Senin evin yeni gelin. Senin konuşturmuyorsun bile, konuşturmuyorsun.
Daha sayayım mı? Nefesim yoruldu. Her şeyim vardı. Her şeyim dört dörtlük yaptım.
Senin evin gelin evi değil.
Senin böyle yapacağını bildiğim için de seninle daha fazla muhatap olmuyorum. Her şeyim de dört dörtlüklü anacığım herkes de gördü. seksen milyon da gördü.
Gördünüz arkadaşlar.
Gördü.
Anacığım prim yapma.
Heh, hadi tamam, daha fazla şey yapma.
Benim prime ihtiyacım yok arkadaşlar.
Zaten hiçbir şeye ihtiyacın yok.
Teşekkür ederim.
Peki.
Saygısızlık yapma.
Teşekkür ettiniz.
Hı hı.
Tamam. Evet Emineciğim. Sen Dilan'a kaç puan verdin ve sebepleri?
Tahmin edeyim mi?
Tahmin mi?
Eksi olsa verirdim.
Eksi olsa verirdim diyor.
Bak ben vermezdim dedim.
Evet.
Ben de veririm dedim.
Yani ben vermezdim dedim.
Neden e, sunumlarını beğenmedim?
İçli köftesini beğenmiştim çünkü. Dolabını da beğendim. O yüzden bir verdim. Ama arkadaşı memnun edemiyoruz.
İşte iki tane beğendiysen iki verirdin o zaman.
İki tane beğenmedim.
İçli köfte ve dolap diyorsun.
İkisi e- ar- eksi eksi artı yapıyor.
Ne eksi vermem diyordun az önce.
Yeter.
Az önce eksi vermem diyordun.
Artı işte bir verdim yeter sana çok bile yani.
Eksi vermem diyordun az önce.
Ki şimdi bu söylediklerinden sonra
Tamam, puan vereyim mi?
<laughs> Ya tamam tamam bla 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 tamam.
eksiye düşmek istiyorum artık.
Hı. Sakin olun kızlar.
Başka bir şey demiyorum.
Yapmayın böyle şeyler. Bak örnek gelin olun istiyorum ama bunlar olmuyor.
Hayır, evine gelen insana davranma şekline bakar mısınız?
Evime gelen mi?
Şimdi biraz
Evime gelip nankörlük edene mi demek istedin?
Neyini nankörlük yapacağım ya ben
nankör deme şimdi. Ses
Az önce
senin?
eyvah.
eksi olsa eksi verirdi, vermezdim dedin.
Evini beğenmedim. Evini beğenmedim.
Eksi vermezdim dedin ama şimdi diyorsun ki eksi eksi artı bir etti işte.
Mutfağında. Ya mutfağında hiçbir şeyin yok arkadaşım.
Her şeyimde var, her şeyimde var, her şeyimde var.
Mutfağında hiçbir şeyin yok. Neyin var mutfak tezgahında Allah aşkına? Bir çaycıyı koymuşsun oraya.
Tezgahım küçücük olduğu için bütün çeyizimi koyamazdım.
Üstüne de kavanozları dizmiş arkadaşlar. İzler misiniz? Kavanozlarını izler misiniz?
Senin gibi erzak koymadım en azından.
Salça şeylerini açmış açmış üste koymuş.
Sanki sanki bize şey yapar gibi koymuşsun erzakları oraya.
Açmış açmış üste koymuş. İzler misiniz? Benim erzak dolabımı da izleyin.
Laflar üst üste biniyor.
Onun kavanozlarını da izleyin.
Senin erzak dolabını koymuşsun oraya.
Tamam, notumu verebilir miyim?
Sen benim yorumlayamazsın.
Biz oraya iki kilo nohut, iki kilo patlıcan almaya gelmedik.
Pardon canım.
Dizmişsin öyle oraya.
Keşke olayda da koyaydın oralara.
Bırak ya.
Neyse Emine.
Şimdi ben yemekleri hiç beğenmedim.
Hmm.
Neden Emineciğim?
Evet, bugün sarma yemedin ya.
İçli köfte.
Ben inanamadım.
Evet, çünkü beğenmedim. Yani
Neyini beğenmedin?
Neyi beğenmedin?
tadı hiç güzel değildi.
Sarmanın tadını beğenmedin ama sadece.
Evet. Sarmanın tadını beğenmedim.
Yemekleri derken hepsini kastediyorsun şu an.
Ee, pastanın tadına bakmadım zaten.
Hmm.
Çünkü iştahım kapandı sarmadan sonra.
Traliçenin tadına bakmadın.
Ee, Traliçeden bir çatal aldım.
Keşke çekseydim seni.
Peki çeyizi nasıl buldun?
Bir dakika, çok özür dilerim.
Yem- hiçbir şey beğenmedim dedin ya.
Hiçbir şey yemedim ki.
Ha, yemekleri derken çoğul olarak kullandın.
Trileçeyi sordu.
Hiçbirinden yemedim ki.
Trileçe de mi yemedin dedi.
Traliçeden bir çatal aldım.
Hı.
Hazır ya zaten traliçe.
Bu kadar. Ee, hazır olduğu için aldım bu arada. Senin yaptığın için almadım.
Hazır çünkü eşim de böyle bir şey düşündü.
Ee,
Keşke sizin eşleriniz de düşünseydi de bir tuzluk bir şey koysaydı yani.
Eşinize teşekkür. Benim eşim bir şey söyleyebilir miyim?
Çorbada onların da
Yalnız onun eşi
Benim eşim
tuzu
çok
gayet güzel
ay çok
olsaydı
koymuş.
ikramlıkları
özür dilerim.
keşke.
aldı sizler için.
Ne yaptı?
Eşim hani diyor ya eşiniz de yapsaydı. Benim eşim teşekkür ediyorum buradan. Gayet aldı ve sunumladık.
Evet, bayağı.
Her neyse,
Cheesecake'ler aldı, her şeyi
Cheesecake'leri
e, içli
aldı.
almış. Senin
Ve
Tamam işte
köftesinden.
eşin bir şey almış mıydı?
aldı.
Yok, benim hazırım yoktu zaten. Bir çeşit vardı.
Hepsini değil mi sen yap?
Evet.
Yine senin masan onunkine göre güzeldi Gamze. Onu da söyleyeyim sana.
Valla masam da dört dörtlüktü.
Evet Emine,
Şöyle içli köftesi çok
Seninki
devam edelim.
kalındı.
güzeldi canım.
İçli köftesi çok kalındı diyor.
Oradan hiçbir şey bilmiyormuş gibi görünebilirim ama yani yemek bilgim vardır az çok.
Tamam.
Eminim.
İçli köftesi çok kalındı.
Evet, yemeği sevdiğini biliyoruz sen. Hı. Ben de yemek yemeyi severim.
Ondan sonra kıymanın baharatı yoktu. Kıymaya lezzet veren şey bence karabiber, o da yoktu.
Emine Hanım, bu bir yemek programı değil ama.
Evet ama hepsini yorumluyoruz ya.
Tek tek geliyor galiba.
Ondan yorumluyoruz. Evet, tek tek geliyor.
Ha, çeyizi nasıl buldun dedim ben.
Her çeyiz, çeyiz yani.
E,
Çiğ çiğ.
Kullanmadığı her şeyi oraya sergiledi zaten.
zaten burada gördük çeyizin ne olduğunu.
Evet, zaten burada gördüm çeyizin ne olduğunu arkadaşımın dediği gibi.
<laughs> Hani değil mi?
Onda da göreceğim zaten.
Nasıl yani burada gördün derken?
Hani alışkın değil, bilmiyor ama kız bilmediğini
Bilmiyorum.
Ha tamam, onu söylüyorsun.
kaç kere söyledi.
Evet. <laughs> Genel olarak evde beğenmedim.
Evi de beğenmedin. Peki karşılaması nasıldı?
Yani kendinden kattığı hiçbir şey yok. Normal, hoş geldiniz yani. Şuradan komşunuz da gelse öyle karşılarsınız.
Öyle mi? Yani çok özel hissetmedin mi burada kendini?
Aa.
Bir gelin evi gibi hissetmedin mi?
Hayır.
Duyuyor musun?
Yok ben duymuyorum onları.
Duymuyorsun. Duymuyormuş seni.
Yok duymuyorum.
Puanı duyacak.
Yok puanı da duymuyorum.
Bir puan verdi Emine. Dilan bir puan aldın Emine'den.
Bekliyordum zaten.
Ha.
Hepsinin bu şekilde yapacağını biliyordum. Bekliyordum.
Ay evet, hepimiz seni o kadar çok kıskanıyoruz ki.
Kıskanıyorum.
Böyle ölüyoruz Dilan Dilan diye.
Şu an ben kıskanmak demedim ki.
Ben henüz puanımı
Böyle
İnsan
açmadım ama.
ölüyoruz Dilan'ın evi diye.
kendi neyse, kendi neyse, fikri neyse kendi doymuş ya.
<laughs>
Şu an öyle mi düşündün?
O fikri neyse zikriydi değil mi?
Evet.
Öyle mi düşündün? Hiç de ben kıskanıyorsunuz demedim.
Ben yorum, ben açmadım ama.
Kendi kendini kıskanıyorlar dedi.
Hı. Dur bakalım şimdi.
Açmadım ben.
Tamam, yorumumu bitiriyorum arkadaşlar. Yani konuşurken
Yok, toplu konuştun ya hani
Gerildi şu an.
lütfen.
az önce.
Çok gerildi.
O bir puanları gördüm ya. Gerçekten emeklerime yazık, yaptıklarıma yazık. Yani keşke hiçbir şey yapmasaydım da zaten aynı puanı alacakmışım. Hatice konuşuyorum.
Dilan.
Yok, az önce toplu anladım, yok ben senin sesini duyuyorum.
Hatice konuşuyorum. Hatice konuşuyorum. Lafımı kesme.
Toplu toplu yargıladın ya bizi az önce.
Lafımı kesme.
Ben zaten
Lafımı kesme.
Dur.
bunlardan
Lafımı kesme.
Sakin.
bekliyorum diye.
Tamam, bir sakin olun kızlar.
Lafımı kesme. Allah Allah ya.
Puanlama sırasında bir ara kendini o kadar çok kaptırdı ki hep aynı şeyleri söyleyip durmaya başladı. Yani kahkaha atmamak için kendimi zor, çok zor tuttum.
Bir bardak su getirsen dış ses. Bir bardak su getir bir Dilan'a.
Ay ne kadar gereksiz.
Bir su içsin.
Ne kadar gereksiz şey ya Allah'ım.
Bir kendine gelsin.
Dilan bir sakin ol bak.
Hayır ben sakinim de.
Hatice şimdi açacak, puanını verecek.
Hayır, ben şey demek istiyorum. Ben hepsinden bekliyordum zaten dedi ya.
Hı.
Ben henüz puanımı açmadım.
Hı.
Ya Hatice atacağın, açacağın puanı da tahmin ettiğim için konuştum.
Toplu konuş. Tam, tahmin eder misiniz? Söyleyin, ne tahmin ediyorsunuz?
Söylemiyorum.
Ne tahmin ediyorsun? Evet evet
Yok söyle
Siz de
tahmin
ama yani bana o
eksi
edelim.
kadar büyük
olsaydı siz de eksi verirdiniz.
Ver canım.
bana o kadar büyük tepki verdiniz ki ne puan çıkacağını tahmin ediyorsunuz.
Melda'cığım ver hayatım.
Eksi olsaydı eksi verirdin.
Söyle.
En fazla bir olduğu için bir vermişsindir.
Öyle mi?
Al hayatım.
Teşekkür ederim.
Bir, bir, bir iki yudum su iç, bir kendine gel.
İçeyim.
Bir ferahla.
İyi gelir.
Dilan Hanım soğuk suyu içiyor.
Hı.
Afiyet olsun.
İyi misin?
Afiyet olsun.
Hiç de soğuk değildi yani dış ses.
E senin su işte.
Evet benim su.
Senin mutfaktan sürahiden
Mutfaktan
Onunla bile
aldık getirdik.
gelen su.
iddialaşıyor.
Evet.
Ha.
Kendi suyuna bile cebelleşiyorsun Dilan.
Dış sesle cebelleşiyorum Emine. Dış sese cevap veriyorum.
Ya buradaki sesler bitti.
Dış ses sana bir şey sormadı ki.
Dış sese mi yetişiyorsun senin?
Ne yapayım şimdi
Her yere
Yiyeceğim şimdi seni,
Aslı Hanım, bak
hazır.
yiyeceğim.
görüyorsunuz Allah aşkına. Hangi birine cevap vereyim?
Tamam dur şimdi.
Bir de konuşturmuyorlar.
Hatice'cim şimdi puanlısın. Hatice'cim sen de sıra hayatım, sen söyle.
Bence benim puanıma ihtiyacı yok, gerek duymuyor.
Ha
Çünkü
Duymuyorum, bir puanı ne yapayım Allah aşkına?
dur. Ha canım sen puanla bakalım.
Sen bu arada şeyine mi baktın?
Sebebini de söyle.
ben hiçbir şey söylemek istemiyorum.
On falan bir durun kızlar.
Ben hiçbir şey söylemek istemiyorum. Görüyor musunuz? Ben burada adaletli davranmaya geldim. Kazanmak istiyorum, kendimden eminim. Ama adaletimle de konuşturmak istiyorum burayı. Dünkü evden hiçbir farkı yoktu benim için. Masa da benim için aynıydı. Eşit davranmak istedim. Şu ana kadar benim bir tek Melda Hanım'a yaptığım puan adaletsiz oldu. O daha fazlasını hak ediyordu. Az önceki gibi konuşur musunuz?
Bir şey
Konuşayım, bu ne, bu ne
Konuş.
söyleyebilir miyim?
yani? Dört ne Allah aşkına?
Hatice Hanım bana beş vermişti.
Dördü de mi beğenmedin?
Beğenmedim.
Ses bunu yırtıp atmak istiyorum şu an. Gerçekten de. Şunu şu an şurada yırtıp at. Bu ne diyor ya?
Bir şey söylemek istiyorum.
Hatice bir şey söyleyeceğim.
Sen bunu yırt. Melda da ağlasın. Yarın sen ne yapacaksın çok merak ediyorum. Yani burada bir şeyleri kendini niye ön
İyi ki.
Ay ne
plana atıyorsun?
İyi
al, niye
Biri
ki.
ağladın?
ağlıyor, biri yırtacağım burayı.
İyi ki.
Dilan benim günümde de sen ağlasana.
Oldu. Oturmaya mı geldik arkadaşım? Altınları kazanmaya geldik yani.
Dilan Hanım'ın puanımı sunarken ki o yaptığı hal ve hareket, e, yani keşke o kadarını bile vermeseydim dedirtti.
Dokuz puan aldın Dilan arkadaşlarından. Bugün pek bir mutlu edemedi.
Dilan'ın <laughs> amacı zaten puan almak değil ki buraya geldi diye ben fenomen olmak istiyorum diye.
Ha?
Acaba sen bunları nereden konuşuyorsun? Nereden duyuyorsun yani? Nereden uyduruyorsun?
Masada söyledin. Masada söyledin.
Nereden uyduruyorsun yani?
Masada söyledin aşkım, hepimiz vardık. Yani puanlar bence hak ettiği gibiydi. Çünkü ilk başta kendini böyle o kadar yüksek gösterdi ki işte benim evim mükemmel edasını verdi bize. Yani hiçbirimiz beklentinin karşılığını alamadık. Tartışmayı da bilmiyor zaten.
Ee, üsluptan bahsediyor ama kendisi pek uslup, <laughs> yani üsluplu konuştuğunu söyleyemem.
Türkiye'nin güzel gelinleri olsun. Bizim programımızda örnek gelinler olsun. Ama birbirinizi yiyen gelinler istemiyorum.
Konuşun aslanım, konuş.
Ama eğlenmiyor muyuz?
Tabii ki eğleniyoruz.
Evet.
Tabii ki mutlu oluyoruz. Tabii ki bizi izleyen ekran başındaki seyircilerimiz de eğleniyor. Ama ne yapıyoruz? Kırmak yok, dökmek yok.
Evet.
Haksızlık yok.
Gün boyunca bana yapılan haksızlıklara güldüm. Çünkü dik durmam gerekiyordu. Misafirim, misafirperverliğimi göstermem gerekiyordu. Ama şu anda sabrım taşıdı. Bu onu hak etmedim yani.
Evet, güzel gelinlerimiz Dilan'a puanlamasını yaptı. Pek me- memnun olmadın ama sen bundan
Olmadım ama yıkılmadım. Yine buradayım.
yıkılmadım, ayaktayım diyorsun.
Evet.
Evet. Ee, yarın Emine'nin evinde olacağız.
Çok eğleneceğiz.
Çok eğleneceğiz.
<laughs> Çok.
Ben şimdiden merak ediyorum değerli izleyenler. Bence de eğleneceğiz.
Evet.
Güleceğiz.
Çok.
Neşeli bir gün olsun şöyle.
Mutlaka.
Sakın didişmeyin ha. İstemiyorum didişme falan. Böyle neşeli güzel eğlenelim. Kahkaha atalım. Ama önce benim puanım gelsin Dilan'a.
Tamam. Aslı Hanım'ın puanına güveniyorum gerçekten. Haksız yere beni onlar gibi yapmayacağını düşünüyorum.
Evet hanımlar, bence karınca kararınca herkes gücü nispetinde elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ailesinden gördüğü kadarıyla, ekonomik durumunda el verdiği kadarıyla elinden geleni yapmaya çalışıyor. Bence Dilan da bugün mesela çeyizine ben bayıldım. E sofrası da güzeldi. Mesela içli köftesini ben çok beğendim. En azından lezzeti vardı. Emeğine, saygısına, hürmetine yedi puan veriyorum.
Oldukça hararetli bir günün ardından Dilan Hanım'ın rakiplerinden aldığı puanlar şöyle. Gamze Hanım üç, Melda Hanım ve Emine Hanım bir, Hatice Hanım ise dört puan verdi. Yarışmacımız Aslı Hünel'dense yedi puan alarak toplamda on altı puana ulaştı.
Yarın Emine'nin evinde olacağız. Bizi sakın izlemeyi unutmayın. Yarın görüşmek ümidiyle. Esen kalın.